Evinizin ekonomisti sizlerden biri Burak Aktaş'la Dosta Doğru programına hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz kıymetli arkadaşlarım. Sizlerle bugün Borsa İstanbul'u yine enine boyuna konuşacağız. Yarın ne olması gerekiyor? Sizlere kem küm etmeden şu olursa bu olur, bu olursa şu olur diye diğer analizciler gibi, yorumcular gibi kafanızı allak bullak etmeden nedir ne değildir, temel ve akışları nelerdir, ne olması gerekiyor hepsini net bir şekilde açıklamaya geldim. Sizlerden bir tane ricam var. Bakın dünkü videoya altı yüz beğeni sizlerden rica etmiştim. altı yüz elli üç beğeni gelmiş. Bu videoya da videoya hemen başlamadan önce aşağı kaydırıp buradan bir tane beğeni atmayı ve bir tane de yorum bırakmayı unutmayınız. Ayrıca arkadaşlarım yorumlar kısmında benim üç tane kanalım var. Üçü de birbirinden güzel. Bir tanesi haber kanalım, bir tanesi kakara kikiri yaptığımız yedi yüz elli sekiz yüz kişilik borsa kanalım. Diğeri de kıymetli arkadaşlarım gün içerisinde alanları satanları, aracı kurum verilerini paylaştığım aracı kurum verisi kanalım. Bu üç kanalda yorumlar kısmındaki linkten kalanlarımız başlığındaki yorumlardan hepsine de ayrı ayrı katılabilirsiniz. Hepsi de benim için gerçekten çocuklarım gibi. Kıymetli arkadaşlarım videoya beğeni attıysanız bir de abone olduysanız gelin şimdi bismillah diyelim videomuza başlayalım. Kıymetli arkadaşlarım Borsa İstanbul'da yine saçma sapan bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Fakat gün sonuna baktığımız zaman yüzde sıfır virgül otuz birlik bir yükselişle yeşil bir şekilde Borsa İstanbul kapatmayı başardı. yüz altmış yedi milyarlık ortalamadan bir tık daha iyi, hatta birkaç tık daha iyi bir hacimle gün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün keyfim yerinde. Neden arkadaşlarım? Çünkü borsa böyle yamuk yapınca ben de dışarı çıktım. Günler sonra dışarı çıktım. Şöyle bir kafamı dağıttım. Kahve içtim, oturdum, kalktım. İnsan içine karıştım. Biraz zor da olsa sosyalleştim. Garsonla falan konuştum sosyalleştimden ziyade. Başka sosyalleşmeyi pek sevmiyorum. Bir de sizlerle e, o borsa kanalında hafif kakara kikiri güzel oldu. Kıymetli arkadaşlarım, bu yüzden de e, biraz mutluyum, keyifliyim. Bir de benim analizlerim artık e, nokta atışı olduğunu yeni gelen takipçiler de görmüştür. Yorumlarda yazıyorsunuz Burak fal bakılıyor mu? Fal bakmıyoruz arkadaşlar. E, fal hizmetimiz şu an için mevcut değildir. Ha ilerleyen günlerde olabilir belki. Baktığımız zaman bakın sizlerle birlikte uzun zamandır zaten videolar yapıyorum. Borsa İstanbul'la ilgili çok net yorumlar yapmaya devam ediyorum. Borsa İstanbul'un patlayacağını sizlere on on iki gün önceden paylaştım. Borsa İstanbul patladı ne olabilir dedim. Dirençte yarın kritik çakarlar dedim. Daha sonra borsada plan belli tuzağa düşme dedim. Borsada uyarıyorum yarın saat on beş otuz dikkat dedim. Borsanın yukarı yönlü tekrar patlayacağını söyledim. Bunların hiçbir tanesinde bir gün olsun yanılmadım arkadaşlar.
Borsa hafta ne olacak? Bunu bil para kazan. Bıktıran Hisseler serisinin birinci bölümünü yaptık. Daha sonra güzel güzel yorumlarımızı yaptık. Dün dahi arkadaşlarım borsada yön belli diye yukarı yönlü atakların gelmesi gerektiğini sizlerle paylaştım. Şimdi baktığımız zaman, baktığımız zaman bugün öncelikli olarak aracı kurum işlem hacimlerine bakacağız. Sıcaklık haritasına bakacağız ve önemli bir tane haber var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Gelin şimdi aracı kurum işlem hacimlerine bir bakalım. Tera'ya bakalım. Arkadaşlarımız yorumda kır, kızıyor bazen Tera'ya Burak bakmadın diye. Batı Çimento almış, Tera almış. D A P Gayrimenkul almış. Sattıkları Akbank, Vakıflar Bankası, Koç Holding. Ne anladınız buradan? Ben hiçbir şey anlamadım ama yine de sizlere kırmamak için okudum. İlk sırada İş geliyordu. İkinci sırada Yapı Kredi. Satanlara baktığımızda Marbaş geliyor ama Marbaş'ın sattığı Batı Çimento arkadaşlar. İşte bunun bir kısmında Tera karşıladı. Diğer alanlarda ilk sırada aslında Bank of America gelmekteydi. Satanlarda özür diliyorum. Aldıkları Emlak Konut, Akbank, Mavi. Sattıkları Yapı Kredi, Şişe, Koç Holding arkadaşlarım. Burada baktığımız zaman ben bu görseli beğeniyorum. Neden? Bank of America'nın kırmızı bir şekilde yani satışla kapattığı günlerde yeşil kapatabiliyorsa Borsa İstanbul önümüzdeki süreçlerde daha iyi oluyor. Neden arkadaşlar? Zaten bu piyasayı baskılamaya çalışmış. Alacağını almış, vereceğini vermiş. Zaten satışla günü kapatmış. E bir sonraki günlerde de bir ondan sonraki günde de bir tane pozitif veri akışı geldiği zaman ne oluyor? Dönüyor tekrar alıyor. Bu sefer daha da fazla alıyor. Ben bu görseli beğeniyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi alanlara baktığımızda da İş Yapı Kredi gelmekteydi. Bu, bugün aslında karmaşık yapılı bir günün sonuna geldik. Çünkü Borsa İstanbul'u ilgilendiren önemli haberler vardı. Gün içerisinde bomba gibi patladı. Bunların hepsini haber kanalında sizlerle zaten paylaştım. Ve sıcaklık haritasına kısaca bakmak istiyorum. Ral Yatırım destek <laughs> yani bu, bu benim için ikinci cante. Dikkat etmekte fayda var bence. Işıklı Enerji, Yapı Holding, Green Türk Holding, Mavi Oba Makarnacılık, Batı Söke, Kontrolmatik, Sami Patron yine şov yapıyor. Ee, üç dört tane tavan attıysa yatırımcısına hayırlı uğurlu olsun inşallah. Gerçekten çok fazla eziyet çektiler. Aselsan durmak bilmiyor. Çünkü yarın haber var. Genilaç, Emlak Konut, Aksa, Aksen, Gübre Fabrikaları, Alarko. Düşenlerde Gülermak. iki yüz bölgesi hafif geçildi. Kafasına down diye vurdular. Doğan Holding, Şişe, Enerya, İşmenkul Değerler, Katılım Anadolu Efes, Smart Güneş, Şekerbank, Odaş, Magen, Çimsa hisseleri gelmekteydi. Genele baktığımızda altmış tane hissenin yeşil kapattığı, özür diliyorum. Burada on beş, kırk beş tane hissenin yeşil kapattığı, geri kalan elli beş hissenin ise kırmızı kapattığı bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız kıymetli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi dalgalı ve saçma bir gündü aslında bugün, olmasa da olurdu. Borsanın ben beş dakikalık grafiğine bakacağım. Çünkü burada ne kadar kepaze bir borsamızın olduğunu sizler de zaten biliyorsunuz. Tekrardan şahitlik etmiş olacaksınız. Kıymetli arkadaşlar, burada bir veri akışı geldi bakın.
on bir sıfır beşte bir haber akışı geldi. Bu haber akışını hemen sizlere aktarayım. Bakın haber kanalından zaten paylaştım. Y S K durmadı. C H P'nin İstanbul İl Kongresi ile ilgili olağanüstü toplantı kararı aldı. Ve arkadaşlar kongre olurken kongre bölündü. Saçma sapan şeyler oldu. Tekrardan Y S K bir karar verdi. Y S K devam dedi. Gördüğünüz üzere. Ve bu haber akışıyla birlikte biz şöyle bir harekette bulunduk. Bakın arkadaşlar. Dan diye düştük. Dan diye düştük. Tekrardan toparladık ama şurada insanların içinden geçtiler, bıktırdılar artık. Gerçekten yani ben bile sıkılmaya başladım arkadaşlar. Ki benim ne kadar sabırlı olduğumu siz bilirsiniz. Yani inat ettiğim zaman hiç böyle hisse düşmüş çıkmış hiç bakmam. Bilirsiniz beni. Ama gerçekten ben bile bu borsa aşığı halimde bile ben bile yavaş yavaş sıkılmaya başladım bu durumdan. Ha, sıkıldığında ne yapacağım Burak? Paranı çekip çıkıp gidecek misin? E, ne yapacağım arkadaşlar? Yani tabii ki de devam edeceğim. Biz buranın yolcusuyuz. Biz borsanın yolcusuyuz. O yüzden çıkamam, gidemem. Öyle bir niyetim de yok zaten. Ya borsa gelsin iki bine düşsün endeks, yine ben borsada kalırım. Öyle bir aşk benimkisi. Şimdi arkadaşlarım borsaya baktığımız zaman bir direnç bölgesi bizleri karşılıyor. on bir bin üç yüz seksen bölgesi oldukça kuvvetli bir arz bölgesi olarak karşımıza çıkmakta kıymetli arkadaşlarım. Bu bölgenin geçilmesiyle birlikte on bir bin dört yüz altmış altı bir önceki bıraktığımız gap bölgesine kadar ataklar gelecektir. Fasafiso burayı bıraktım. Arkadaşlarım yarın Beyaz Saray'da Trump ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi var. F on altı Viper, F otuz beş Boeing uçakları ile ilgili yarın bir karara ulaşılması gerekiyor. Ve iki yüz elli adet işte biliyorsunuz Boeing uçakları vesaire alınacak. Bunun ben eşek gibi borsaya pozitif şekilde fiyatlaması gerektiğini düşünmekteyim. Neden? Soru işareti. Arkadaşlar bu cuma günü gelen bir haberdi. Cuma günü V I O P akşam seansı yanlış hatırlamıyorsam işte yüzde iki buçuk muydu? Yüzde bir ikilerde falan kapattı. Yani çok kuvvetli kapattı. Pazartesi oldu, baktık borsa yüzde bir buçuk, yüzde iki açtı, tekrar düştü vesaire. Bunu biz fiyatlayamadık. Ve ben zaten yorumlarımı sizlere net bir şekilde paylaştım. Borsa İstanbul'da bu hareket fiyatlanmadı. Çünkü bu hareketin yukarı yönlü olması gerektiğini herkes biliyordu. Piyasa yapıcı maliyet düşürmek amacıyla burada bıktırma politikasına gitmesi olası diye sizlerle zaten videolar yaptım. Şimdi arkadaşlarım ben şuradan hemen tekrardan grafiğimi açmak istiyorum. Grafiğimi açtığım vakit beni bir şeyler karşılıyor. Bakın arkadaşlar burada bir tuzak var. Burada bir uzun bacaklı doji mum formasyonu mevcut. Bakın uzun bacaklı bir doji mumu. Uzun bacaklı bir doji mumu. Buna baktığımız zaman bu aslında bizlere bir boğa tuzağı oluşturduğunu ya da ayı tuzağı, neyse adı artık ayı tuzağı olması lazım, oluşturduğunu bizlere göstermekte. Gün içerisinde on bir bin yüz otuzlara yüz yirmilere kadar gelen endeks tekrardan toparlayıp ne hikmetse on bir bin üç yüz seksende kapatıyor. Yani iki yüz elli puanlık bir yükseliş geliyor burada. Dibe vuruş, iğne atış, tekrardan yükseliş. E bunu da artık yani yemeyelim arkadaşlar. Yani gerçekten yemeyelim. Adamlar var ya üç haftadır aynı senaryoyu yiyorlar, yapıyorlar. Ne? Y S K toplanacak, çakıyorlar aşağı. Y S K olumlu verdi, yukarı ver. Y S K şunu dedi aşağı. Kongre iptal oldu, aşağı ver, yukarı çıkar.
Size şu videoların anlamını daha iyi idrak edebildiğinizi umuyorum. Borsada uyarıyorum, tuzağa düşüp batma. Arkadaşlar tuzağa düşme dememin sebebi ki bunu bakın e, bu sırrı bil kazan. Bakın son günlerde yaptığım video. Tuzağa düşüp batma. Korkuyorsan izle. Daha sonra e, baktığımız zaman borsada uyarıyorum. Bunların hepsi işte borsada planlar belli. Bu tip başlıklar normalde atmam. Bakın açıkça söylüyorum. Borsada işte borsada plan belli gibi başlıklar atmam. Neden atmam? Çünkü arkadaşlar planı bilmiyorsam atmam ama şu an plan belli. Siyasetle Borsa İstanbul'da mal almak bana göre yorum bundan ibarettir. Borsa İstanbul her siyasi haberi negatif şekilde fiyatlayıp tekrardan yukarı yönlü ataklarına devam ediyor. Yani gerilen bir ok misali. Borsa İstanbul siyasi haberlerle geriliyor, geriliyor, geriliyor. Ok fırladığı zaman yukarı yönlü patlıyor. Bakın arkadaşlar günlerce düştük ya. Günlerce düştük. İki gün sonra aynı yere geldik. İki gün sonra aynı yere geldik. İşte sizlere söylemek istediğim şey bu. Borsa İstanbul'da ben korkmuyorum. E, yönün artık yukarı olduğunu düşünmekteyim arkadaşlarım. Ha, gün içerisinde böyle on bir bin üç yüzlerin aşağısına gelebilir. C H P İl Kongresi yapıldı, tekrardan iptali verilebilir. Bunların hepsi benim elimden malı almak için piyasanın kurduğu tuzaklardır. Bana göre bu böyledir. Siz ister doğru deyin ister yanlış deyin. Ben doğru bildiğimi burada anlatıyorum ve insanlar zaten bunun için izliyor. Şimdi bunu açıkladım. Bir de Borsa İstanbul'un gitmesi gereken bölgede olduğunu düşünmemin sebebi tüketici fiyat endeksi açıklanacak. Önümüzdeki hafta aylık ve yıllık bazda tüfe verileri açıklanacak. Henüz piyasa katılımcılar anketi belirlenmedi. Belirlendiği zaman buradan sizlere an be an bunu, bu videoyu paylaşacağım. Bu verileri video halinde paylaşacağım. Ve bu karar açıklanmadan önce sizlerle konuşacağız ki borsanın yönünü belirleyeceğiz. Bunların hepsi detay bilgi. O yüzden arkadaşlarım kanala abone olmayı unutmayınız. Haber kanalıma da katılmayı unutmayınız. Bu verilerin hepsini anlık olarak zaten paylaşıyorum. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Son on on bir gün içerisinde sizlerin bana sorduğu ve benim paylaştığım toplam seksen beş tane hisseyi analiz etmişim. seksenden fazla hisseyi analiz etmişim. Haber kanalımda son on gün içerisinde yaklaşık olarak dört yüzden fazla sizlerle birlikte haber paylaşmışım. dört yüzden fazla. Bunların hepsi tamamen ücretsiz ve sizler faydalanın diye. Gidip de başkasının peşinden hocam şuna bakar mısın, hocam şunu bir analiz et demeyin diye. Gelin bana sorun, ben analiz, analiz edeyim. Etmezsem de namussuzum, o kadar söylüyorum. Milletin peşinden koşmayın. Milletin peşinden koşarsanız götünü kaldırırsınız. Bakın siz bana bir hisse sorduğunuz zaman ben onun videosunu yapıyorum. İkiletmiyorum bile belki. Bazı zamanlar görmüş, görmüyor olabilirim ama çoğu zaman ikiletmiyorum bile.
O yüzden sizlerden ricam, özellikle Twitter gibi saçma sapan platformlarda kimseye hocam o bu şu demeyin. Ben size söyleyeyim arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Kıymetli arkadaşlarım, borsada yorumlarımı sizlere net bir şekilde paylaşmış oldum. Umarım yarın güzel bir gün olur. Perşembe gününü güzel geçirirsek cuma kapanışında ben güzel gelmesi gerektiğini düşünmekteyim. Borsa İstanbul'da da yorumlarım on bir bin iki yüz elli iki üstünde kaldığımız müddetçe herhangi bir problemin, stresli durumun olduğunu düşünmüyorum. Gönlünüzü ferah tutun. Bugün olmazsa yarın para kazanırız. Ama eninde sonunda bu borsadan para kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Görüşmek dileğiyle Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sevgilerini ve saygılarını sunar.